Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şarkıcıları tahmin etme oyunu oynayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Bak geri dönüp o
Bu kim olabilir? Hadise.
Yüreğimde fırtına.
Neysin anlamadım.
Bu kolay gibi. Bayhan.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi?
Neden hep en güzel günlerimiz?
Hatırlayabildin mi? Reynmen.
Kaşlarını içim el vermiyor.
Harabemi saklar kaftanım ipek.
Sen bulursun bunu. Afra ve Sefo.
İzlerim bir daha sevemem.
Roman olur yazsam seni.
Tahmin edebilir misin? Velet.
Seni kalbinden saran kişiyim. Aşk.
Git peşimi bırak senin.
Bunu kesin biliyorsundur. Blok üç.
Benim için kendinden vazgeçen. Düştüm.
Kim geliyor aklına? Derya Bedavacı.
Bir tek eksiğim bitmeyen açlığım.
No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende.
Tanıyabildin mi? Manifest.
Buna şaşırdım sandın. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm sıfır gram.
Yeni araban sanayideyse tesisat yap.
Tahmin edebilirsin. Label C beş.
İsteyen beni sevmesin. Bana ne mana ne sana ne iste.
Bomboş koca dünyada.
Bence sen bunu bilirsin. Semicenk.
Ağır ağır omuzlarım düşer.
Bu gidişin sonu yok.
Tanıdın mı? Melike Şahin.
Ellerim boynunda yanalım kibrit.
Yine bile bile sana koşuyor.
Bunu kesin biliyorsundur. Oğuzhan Koç, Merve Özbey.
Sabah olmasın orada da.
Ya.
Son yolum olsun.
Tanıdın mı? Tan Taşçı.
Neden severdi beni?
Bize gül ya, para bitmez, rüzgara girme.
Sen bulursun bunu. Uzi.
Gitti buna dans ve bitmiyor madem. Soğukta yatarım bu dara.
Kaç tanesini tahmin edebildiğini yazmayı unutma. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.